Hepinize arkadaşlar bize birlikte Blockman Go'da efsane Bedwars serimize devam ediyoruz. Ve yanımda siz de varsınız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Aray demiş lan, benim adım Eray. Aray değil. <laughs> Aray. Evet, bugün yanımda bakalım kimler varmış. Bu var, bu var ve ileride giden var. Bugün Bedwars oynuyoruz. Bu tarz önlem için kanalıma abone olup like atmayın arkadaşlar. Like şelalesi. Videoya 100 like gelirse devamı gelecek desem yalan olur. Sürekli video atmaya çalışıyorum. Ne yapayım? Discord'a gelin la demiş. Haklı. Evet, Discord sunucumuza gelmeyin arkadaşlar. Ben ekler misin demiş. Yolla. Yollasaydın kabul edecektim. Mavileri kırmaya gidiyoruz. Hoppa. Biraz fazla uzatmış olabilirim. Bizimki zıplayıp duruyor sürekli. Kır kır kır. Ben oyalıyorum adamları. Tamam, tek. Tek ya da adam. Kestik. Helal bize. Üf. Bir sürü şeyim var diyecektim. Bir sürü yokmuş. Elinde olta gördüm. Beni trollemezsen iyi olur. Eray abi lütfen ekle ben demiş. Bu arada bana arkadaşlık yollayabilirsiniz. Ama kabul etmezsem küfür etmeyin. Çünkü sürekli istek geliyor. Ne yapayım? <laughs> Ne yapayım? Ay. Ay. Uçma şeyim vardı değil mi? Evet vardı. Neden panik yaptınız ya? Ay. <laughs> Şimdi panik yapabilirsiniz. <laughs> Tuh ya. İşte bunu tuh ya.
Tuh ya.
Tam bu anlar için tuh. 9 diyor. Oha. Alırım bir daha. Hadi koş koş koş. Buraya hangi manyak su koydu? Ve puf. Kazandık, aferin. Go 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 go. Devam, daha oyun bitmedi.
Ama sen benden nasıl daha hızlı gidebiliyorsun? Oha! Hileye bakın. İşte buna hile denir. Gördünüz mü? Ben bir hızında gidiyorum, o iki hızında gidiyor. İksir falan da içmemişti. Ciddi ciddi hile bu. Oy. Ha hayt. Ben düşmedim. Çünkü ben hileyim. Hadi çabuk. Çabuk. Tuh ya. Yeşilli kaldı sadece. Hop. Tuh. Aa, oradaymış lan. Aferin, iyi biliyormuş. <laughs> Kes. Yine parti açtım, 4 kişilik geldiniz. Bu tarz Blockman Go videoları için kanalıma abone olup like atmayın arkadaşlar. Like şelalesi. Çok like gelsin. Like'ın şelalesinin şelalesi gelsin. Evet, bundan aldık. Devam ediyoruz. Video mu demiş. Cevap vermeme hakkımı kullanmak istiyorum. Map'ler değişmiş. Adamlar obsidyen mi yapmış? Maviler bana mı öyle geliyor? Yok, yapmamışlar. Obsidyen yapacak kadar iyi değillerdir. Sadece oyunun başında benim obsidyenim olabilir. Çünkü ben hileyim. Bakın envanterimde obsidyen var. Ve mavileri kırmaya gidiyorum. Desem yalan olur, gitmiyorum. Ama ya like attıysanız gidebilirim. Ama adam geldiyse gidemem. Ben niye geldim buraya ya? Aşağı at, aşağı at, aşağı aşağı. Aa, kırıldık lan. Niye kırıldık? Hep bu adamın yüzünden. Ama intikamımızı aldık ve adamları kırdık. Ama canım çok az, ben de öldüm. Ha, ölmedim. Kim kırdı bizi? Göremedim. Ne yapayım demiş. Ne yapayım dedi ve havalı oldu. Aa. <laughs> Ha, geldik. Ve kimsecikler yok. Neden şaşırmadım bilmiyorum ama şaşırmadım. Map'lerin hepsi değişmiş lan niyeyse. <laughs> Yeni görüyorum valla. Yorumlarda yazmanıza gerek yok. Evet, noob'um. Millet yatağa kapladığına göre noob'lar, yani bot. Vay botlar size. Bak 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 nasıl botluk yapıyor. Bunlar %500 milyon bot.
Spam kill yapabilirim ben bunlara. Ben azıcık spam kill yapayım. Tamam, bence bu kadarlık yeter. 43 kill yaptım. Yeter bu kadar. Lobiye geri dönelim. Aa, keşke oyunu bitirseydik lan. Tuh. Boşa puanımız gitti. Ve bunlar da bot. İksirimiz de yok demeyiz artık. Aa, ama ben çok zaten proyum ben. Şimdi daha çok pro oldum. <laughs> Buna da öldük ki. Hop. Selamünaleyküm. Aa, hile adam gördünüz mü? İki vuruşta kesti beni. Tamam tamam, adamı bitireceğim. Eşyalarım burada duruyor. Aga be. Hop. Sizce kim kesecek? Yazın yorumlara, adam kesecek. Çünkü adam hile. Üf. Gördünüz mü? Hileyi kestim. Çünkü benim hilemde hile kesme özelliği vardı. O yüzden kestim. Adamın kanadı var. Zengin. Dur, nereye gidiyorsun? Hop. Aa, sınırsız la bomba. Aa, galiba sınırsız. Aa, değilmiş. Bombam bitti. Adam nerede lan? Aa, kırılmışım. Bot musun sen kardeş? İnş bot değilsindir. Çünkü seni böyle aşağı attım.
Aa. Adam ta nereden vuruyor bu arada, kırıldık. Lan çabuk. Kırılacağız. Kırmızı geliyor. Keşke sarıyı kırsaydık. Ya su almış ya. Su ne ya? Oğlum manyak mısın? Su ne? Nerede değişik oynayanlar var bana geliyor ya. Ha, kıramadın ez. Böyle dalga geçersen ölürsün işte. Çek. Elime kılıcımı alayım, yok almayayım. Bombayı alayım. Tamam, 1v1 mi kaldık? Yok, o griymiş. Kırmızı beni kıracak. Hadi aldın mı? Çabuk. Aldın mı? Aldın mı? Aldın mı? Tamam, aldıysan gidiyorum çünkü adam beni kıracak. Hop dur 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 hop dur hop. Allah kırıldık lan. Allah bastı kaçtı oldu ya. Çabuk. TNT. Koş. Ah. Ya. Yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm. Ah, kırıldık. Öl. Öldü. Kırmızıyı da kırarsak intikam almış olacağız. Tamam tamam, sakinim. İyi oynayacağım. 2. Şimdi alırsak bir TNT alabiliriz. Bir TNT mi? Tam tamına kaç TNT alıyoruz? Tam tamına 2 TNT. Bir tane altına ihtiyacım. Aa, tam da ihtiyacım olmadığı zamanlarda geliyor ya. Aa, aa. Ben havada zıpladım az önce. Ölmememiz lazım. Hayır, kaç oradan. Kır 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 kır. Ne yapacağız şimdi? Ben aşağı atlayacağım. Yapacağımız şey şu. Gölge ejderhası parşömeni. Bunu hep kullanmak istemişimdir. Bunun zırhı full. Artık benim de full.
Tamam demiş. Ekle hadi ekle. Ekledim hadi ekledim hadi. Ortaya gel. Tabi ölmezsek. Çünkü ben noob olduğum için ölebilirim. Yine öldüm. Yine öldüm. Yani öyle bir şans da var. <laughs> Çok şakacıyım. Tam şunun arasından, ağacın arasından geçersem like atacaksınız. Üf. Geçirdim. Montajda geçiririm onu diyordum da neyse. 1, 2, 3. Yine öldüm. Yine öldüm. İyi oynadı ama. Bu tarz Blockman Go'da Bedwars videoları için kanalıma abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Kez bakın hoşçakalın ve bay bay.